Maça baktığımızda maçın ilk yarısında iki takım da çok kontrollü oynadı. Yani ilk yarısı pozisyonsuz geçti gibi bir şey. Ondan sonraki süreçte oyunun ikinci yarısına baktığımızda başında bir duran toptan yediğimiz golle geriye düştük. Ondan sonraki süreçte sakatlıkları yaşamamız, eksik duruma düşmemiz, yaptığımız hamlelere de tam yeteri kadar cevap alamamamıza neden oldu. Ama sonuçta bu bir lig maçı değil, puan maçı değil. Bunun bilincindeyiz. Bu tur maçının ilk ayağı bitti. Şimdi bunun rövanşı kendi sahamızda oynayacağız. Kafamızda bazı planlarımız var. Kendi seyircimizin önünde, kendi atmosferimizde, yani her şeyle farklı bir ortamda bütün avantajlarımızı kullanmaya çalışacağız. Gerekli çalışmaları yapıp artık finale bir adım kaldı. Turu geçmek için elimizden ne gerekiyorsa Bandırma'da kendi seyircimizin önünde, seyircimizle de bütünleşerek, camiayla bütünleşerek geçmek için bu kadar yaklaşmışken elimizden gelen neyse yapmak için elimizden geleni yapacağız.
Soru var mı?
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.